Ee, değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. P B E Türkiye'den merhabalar. Ee, bu videoda sizler için e, Hextech zanaatkarlığına yeni eklenen e, promosyon sandıklardan açacağız. Biliyorsunuz e, sayfamızı takip edenler bilecektir. E, zanaatkarlık için yeni e, özellikler eklendi. Bunlardan birisi Hextech annie. Bunu kazanmak için promosyon sandıkların rolü büyük olacak. Bunun için bazı gerekli gereksinimler var çünkü. Ee, bazı arkadaşlarımız sandık açmamızı istediler. Özelliklerinden bahsetmemizi istediler. Biz de bunun için böyle bir video çekmeye gerek duydum. En azından ben böyle bir gereksinim duydum. Konuyla ilgili bahsedelim sizlere. Hextech annie'i kazanmak için e, öncelikle bununla ilgili videoyu izlemek için karta tıklayabilirsiniz. Hextech Annie'yi tanımak için, kostümünün izlemesi için sağ üstte birazdan çıkacak olan e, karta tıklayıp videoyu izleyebilirsiniz. Videoya ulaşabilirsiniz. E, promosyon sandıklardan e, bundle olarak, yani paket halinde aldığınızda size bir tane nadir mücevher verme garantisi var. E, şöyle göstereyim bir saniye. Paketlerde olacaktır galiba. Evet. Şimdi bu e, sandık ve anahtar, bu beşli galiba, yanında kozmetik öz veriyor. Bu da onlu. Onlu aldığımızda yanında bir tane na-, nadir mücevher hediye veriyor. Şimdi alacağım. Bundan önce e, bir göstereyim size. Şu anki nadir mücevher sayımı. üç tane nadir mücevherim var şu anda. Mağazadan hemen e, onlu paket alıyorum. E, bu galiba. Bu değil ama ya. Of, fuck. Evet. R P ile alalım. Evet. on tane aldım nihayet. Şimdi ganimet ve zanaat çantama gidiyorum hemen. Evet, on üç tane olmuş. Tabi burada bir e, görüntü problemi var. Sebebini bilmiyorum. Türkçe ile alakalı olabilir mi acaba? Oyun dilim Türkçe çünkü. Ee, şimdi sandık açalım biraz. Yaklaşık yüz yirmi beş tane falan sandığım var. Açalım hemen ve sandıktan biraz bahsedelim. Riot Marius e, Hextech kostümünü ve beraberindeki promosyon sandıklarını duyurdu şeklinde e, bir notlarımdan başlangıç yapmışım. Ve şöyle devam ediyorum. Promosyon sandıklar sınırlı bir süre e, mağazada olacak demişim. Bununla ilgili bir süre verilmedi. Nasıl uygulanacağını bilmiyorum ama e, sanırım ayın onundan yirmi beşine kadar mağazada kalacak gibi bir sınırlandırma yapacaklar bu süreyi bu konuda ve bu bir örnektir durumla alakalı ve başka bir e, opsiyon olacağını da sanmıyorum. Örnek, e, elimizde elli tane sandık var, ilk elli alan kazanır gibi çok saçma bir düşünce olur bu. E, Ve Riot Myros, e, promosyon sandıklar canlı sunucular, yani bildiğimiz sunucular, Türkiye sunucusu, A B Batı, E U N, Okyanusya falan, bunlar canlı sunucu olarak gözüküyor. E, bunlar promosyon sandıklar canlı sunucular arasındaki, bir saniye, canlı sunucular arasındaki test sunucusu olarak belirlenen Türkiye sunucusuna gelmeden önce drop rate, yani ganimet düşürme oranının değişeceğini muhtemelen, e, değişebilir şeklinde bir yazı var. Bu, bunu dikkat, bu dikkatimi çekti şeklinde de not almışım kenarına. Ve son olarak Riot Myros bu sandıkların normal Hextech sandıklarına göre, yani şu sandıklara göre daha farklı içerikler bulundurduğunu söyledi. Ee, bundan kastı neymiş? Yaklaşık elli tane sandık açacağız. Zaten yaklaşık kaç tane açtım? yüz yirmi beş falan vardı. beş tane falan açtım galiba. Ve, e, ka-, çıkan kristaller hep kalıcıydı. Fark ettiyseniz. Bir kez burada şampiyon kristali çıktı. Ee, evet. Devam ediyorum notlarıma. Promosyon sandıkların, e, gelme amacı tek bir sebep gösterilmiş bununla ilgili. Hextech annie, yani ganimet sistemi ve zanaatkarlık için sadece sistemi kullanarak kazanabileceğimiz bir içerik olacak Hextech annie. Yani mağazada hiçbir şekilde satılmayacak, ileride de satılması planlanmıyor, planlanmayacaktır doğal olarak da. E, evet, kod adı iyi geldi. Sanırım, e, bu promosyon sandıkların şöyle bir güzelliği var. Bizim normal sandıklarımıza göre içindeki, e, kostümler biraz daha değerli gelebiliyor. Ve, e, sanırım sandık, yani sandık derken şundan bahsediyorum. Bizim bildiğimiz sandığın haricinde bir de, e, kostümlerin satışa çıkmayacağı yönünde bir sandık var. Oradaki kostümler satışa çıkmıyorlar hiçbir şekilde. Galiba onlardan da çıkma olasılığı var. Düşüktür tabii ama. Bu arada arda arda iki tane Legendary skin geldi. Devam ediyorum. Yaklaşık yirmi beş tane sandık açtık. Ee, bu arada kısa süreli bir internet kesintisi yaşadım. Tekrar erişmeye çalışıyorum sunucuya. Bug oldu. Evet, nihayet açabildim sunucuyu, e, mağazayı. E, burada, e, saat, e, mevcut bizdeki kristallere veya, e, kalıcı ürünlere tıkladığımızda çıkan seçeneklerde biraz değişiklik var. Sağ tıkladığımızda ayrıştır dediğimizde burada bir yeşil bir, e, yazı var. Yani kazanacağımız kozmetik öz değerini vurgulamak istemişler burada. Yanında da kozmetik özün şeyi var. Geliştir dediğimizde de altı yüz yetmiş beş azalıyor demişler. Yanında da aynı şekilde kozmetik öz değeri var. Burada da bu şampiyonu değilsin şeklinde bir uyarı var. Yanında ünlem dikkat çekiyor. Detayları göster diyelim. Burada da şampiyon satın alma yerine yönlendiriyor galiba. Ee, nadir mücevher ne demek ondan bahsedelim. Nadir mücevher bize sandık ve anahtar kazanmamızı sağlıyor. Şöyle diyelim mesela.
Sandık ve anahtar paket halinde bize veriyor bunu. Ganimetlerimi ekle diyelim. Ee, bir de nadir mücevher şu anda planlanan, e, zanaatkarlık sisteminden biriktirdiğiniz on nadir mücevher bize Hextech Annie kazanmamızı sağlıyor. Biraz görüntü problemi var, o yüzden üzgünüm. Evet, Hextech Annie'yi açtık. Beraberinde bir şey verdi mi? Vermedi. Ee, ana, e, sandık açmaya devam ediyoruz dostlar. Sejuani geldi. Fark ettiyseniz fazla şampiyon çıkmadı. Genelde hep efsanevi kostümler, değerli kostümler çıktı. Kod adı Yiğit'ten e, kanatlı Kayle miydi ya? Bakayım bir ona. E, altın kanat Kayle. Evet, açıyorum, devam ediyorum. Bir on tane daha açalım. Ondan sonra videoyu kapatmayı planlıyorum. Ekko geldi. Fırtına Ekko, Kum Fırtınası Ekko. Evet, bir sandık daha. Kum Fırtınası Katarina. Peş peşe iki tane. Queen geldi. Bu aralar e, gelen kostümlerin değeri bayağı düşük çıkmaya başladı. Evet, bu zaten bende olduğu için buraya geldi. Yoksa kristal değil, yani yanlış anlamayın. Kristalleri e, kalıcı hale getirmek için güncelleştir dememiz gerekiyor e, değerli arkadaşlar. Yani etkinleştir miydi? Ha, geliştir diyoruz. E, bir, bu kostüm zaten bende olduğu için e, ganimet kısmına geldi. Evet, altı tane daha açalım. Bu arada biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Yine kalıcı bir kostüm. Varus. Teemo geldi, yapma yani Teemo'su. Jinx geldi. üç tane daha açalım. Bu arada e, promosyon sandıkların R P değeri normal sandıklara göre farklı olacak ve şu anda bilinmiyor maalesef. Kozmetik öz çıktı. Böyle sorun olmaz. Evet. Bir de sihirdar simgesi geldi. Bu kadar. Bir tane daha açalım. Pentakill Mordekaiser. Bir tane de son bir bonus olsun. Evet, kan taşı Lissandra çıktı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Ee, eğer bahsetmeyi unuttuğum şeyler varsa lütfen belirtin. Ee, bunun için üzgünüm. Notlarımda yer alan her şeyi okuduğumu varsayıyorum. Bir son bir kontrol yapacağım. Ee, evet. Bu kadar sanırım.
E, kısaca bir özet geçeceğim video ile alakalı, ne izlediniz diye böyle video bittikten sonra bir e, kendinize sormayın diye. E, promosyon sandıklardan açtık. Promosyon sandıkların e, içerisindeki ganimetlerin daha farklı olacağını, daha değerli olacağını ve e, size çıkacak olan e, değerli ürünlerin oranının daha farklı olduğunu bahsettik ve promosyon sandıkların eklenme sebebinin sadece Hextech Annie olarak görüldüğünü söyledik. Hextech Annie kostümü yeni bir kostüm ve e, ganimet ve zanaatkarlık sistemine özel olarak eklendi. Bunu elde etmek için on adet mücevher bulundurmamız gerekiyor. Nadir mücevher ve e, promosyon sandıklardan on tane aldığımızda içerisinden bir tane garanti nadir mücevher çıkıyor ve e, sandıkların içerisinden galiba, bu, bu bir bilgi değil, yanlış anlamayın, kimse söylemedi promosyon sandıklarının içerisinden nadir mücevher çıkıyor diye. Bu e, sadece bir iddia benim tarafımdan tabii ki. Promosyon sandıklarının içerisinden nadir mücevher çıkabilir. Sanırım çıkması gerekiyor, mantıklı olan o. Ancak oranı da düşüktür tabii muhtemelen. Ee, izlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değişiklikler için P B E Türkiye sayfasını takip edebilirsiniz isterseniz. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.